Birinci soru kaldırma kuvveti sorusu. Boşluksuz, içleri dolu cisimler, türdeş, D öz kütleli sıvıda yapıştırılmadan dengede. Yapıştırılmadan dengede duruyorsa cisimler, birinci ihtimal Y'nin öz kütlesi D'den büyüktür. Tabana inmek, X'inki D'den küçüktür. Yukarıya çıkmak. Eğer herkesin öz kütlesi sıvıya eşitse de olduğu yerde dengede kalır. Arada tepki kuvveti oluşmaz. Diyor ki bu kaba D ile karışmayan 2D öz kütleli aynı hacimde sıvı konulursa yeniden karışmıyorsa 2D altta olacak. Mümkün değil zaten. Şimdi ne dedik? Eğer ikisi de D'ye eşit olsaydı ikisi de burada dururdu. Ama ikinci ihtimal Y'nin öz kütlesi D'den büyük, X'in D'den küçüktür. Yani Y'ninki D'den büyükse tabana oturabilir. X'inki yukarıda durabilir. Yani B şıkkı olabilir. Bakalım kafanızı karıştıran bir şık olabilir mi? Mümkün mü? Onu da arayalım. C şıkkına bakalım. X'te yani 2D'de askıdaysa burada da 2D'de X yapışmamıştı. 2D'de askıda olan öz kütlesi 2D olur. Burada da böyle duramaz. Batmalıydı ama batmamış. Demek ki C olamaz. A olamaz. Halen daha B elimde duruyor. Geldim D Denizli'ye. X yine 2D olamaz. Gene olmadı. E Y 2D'ye eşit. X D'ye eşit. X D'ye eşitse burada askıda kalır. Doğru ama Y 2D'ye eşitse aşağıya gider. X'i de sürüklerdi. Bu da olamaz. Doğru cevap Bursa. İkinci soru. Isıca yalıtılmış ortam sıcaklıklarını vermiş. X, Y'den daha sıcak. Sallıyorum. 20 santigrat derece. Sallıyorum 10 santigrat derece. Hangileri kesinlikle yanlıştır demiş. Şimdi bu ortamda ısı alışverişi gerçekleşecektir cisimler arasında. Sıcaklığı büyük olan ısı verir, küçük olan alır ve her zaman kurulan cümle şudur. Alınan ısı enerjisiyle verilen ısı enerjisi her zaman birbirine eşittir. Ve en sonunda da denge sıcaklığında bunlar dengeye gelirler. X'in verdiği enerji Y'nin aldığı enerjiden fazladır, yanlıştır. Biz de yanlışı arıyoruz. X'in sıcaklığı azalıp Y'ninki değişmeyebilir. Yani Y hal değiştirilebilir. Doğru olabilir. O yüzden kesin yanlış diyemezsiniz. X ve Y'nin son sıcaklıkları eşit olur. Doğru olur. Buna da yanlış diyemezsiniz. Cevap yalnız 1. Üçüncü soru elektrik akımı, lamba parlaklığı, yanıp yanmama hikayesi. Şimdi diyor ki lambalardan birinin teli kopunca ışık verme. Şimdi bak lamba 1, lamba 2, lamba 3. Eğer bir lamba teli koparsa, bozulursa, seri bağlıysa eğer diğer lambalar yanmaz. Ama paralelse bunu iptal mi oldu? O zaman akım üstten yoluna devam eder. O yüzden lambalardan birinin teli kopunca 3 lamba yine ışık vermeye devam ediyor. Şimdi eğer T'nin teli koparsa hiçbiri yanmaz. L'nin koparsa yine hiçbiri yanmaz. O yüzden diyor ki lambayı tamir ettim. Sonra başka lambanın teli koptuğunda hiçbiri yanmıyor. Demek ki ikincide ya T ya da L kopacak. Unutmayın. Bir daha tekrar ediyorum. İkincide L koparsa hiçbiri yanmaz, T. Yani birini tamir etti. Demek ki ilk kopan M veya S'ydi. İkinci kopan T veya L'ydi. Sırasıyla dediği için ikinci kopan T veya L. T veya L. İlk kopan M ya da S. O zaman doğru cevap Bursa.
Dördüncü soru. Sürtünme yok. İyi haber. 2m gravity buraya, 1m gravity buraya. 2 birden büyüktür. Bu yönde hızlanır. Sabit ivmeli, sabit kuvvetli hareket yapar. Y aşağı doğru inerken potansiyel enerji kaybeder. Bunun kaybettiği potansiyel enerji X'in potansiyel enerjisine döner 1. Z'nin kinetiğine döner 2. X'in kinetiğine döner 3. E kendisi garip mi? Bir tanesi de kendisine döner 4. Sonuç olarak Y'nin mekanik enerjisi azalır. Sistemin mekanik enerjisi korunur. Sürtünme yok. X duruyordu, hem potansiyel hem kinetik kazandığı mekanik enerjisi artar. X ve Y'nin herhangi bir T anında hızları eşit olur. Hız büyüklüğü deseydi doğruydu. Neden? Çünkü hız vektöreldir. X'in hızı yukarıya, Y'nin aşağıya. O yüzden hızları eşit olur değil, hızların büyüklüğü eşit olur. Cevap yalnız 1. Beşinci soru bir periskop sorusu. Periskopların çalışma hikayesi şöyledir. Burada bir düzlem ayna, burada da bir düzlem ayna. Cisimden ışık bize gelirse biz cisimleri görürüz. Yani cisimden aynaya çarpar, aynaya çarpar ve cisimden gelen ışık gözümüze gelirse biz cismi görürüz. Yani biz buradan bakıyoruz. Yani bunun içinde iki tane düzlem ayna olmasını bekliyoruz. Bir olur. Bu asla olmaz. Tam yansımalı prizmada olma ihtimali var mı yok mu? Var tabii. Kimse kullanmaz ama bakalım olacak mı? Palmiyeden ışık geldi, geldi. Çarptı, tam yansıdı. Tam yansıdı. İkinci prizmaya girdi dik. Buradan da tam yansıdı. Bu da oldu. Demek ki bu da yapılabilirmiş. Yani 1 ve 3. Doğru cevap Denizli. Altıncı soru. Soprano. Frekansı yüksek bir sanatçı. İnce bardağa doğru bağırınca bardak kırılıyor. Buradaki ana mantık şudur. Bardağı kıran şiddet değildir. Sopranodan çıkan sesin frekansı bardağı titreştirir. Bardağın frekansıyla kaynağın frekansı eşit olunca genlik maksimum olur. Bardak maksimum genliğe titreşirken esneklik sınırı aşılır ve kırılır. Yani bu bir rezonans olayıdır. O yüzden birincisi rezonanstır. Siren çalarak gelen ambulansın bizi geçene kadar farklı algılanması, hareketli kaynaklar dalga üretiyorsa Doppler'dir. İkincisi Doppler etkisidir. Gitar ve kemanın farklı algılanması da kaynağa bağlı olan tınıdır. Yani doğru cevap Ceyhan'dır. Zaten rezonansı bilseydiniz onu da bulmuş olurdunuz. Uranyum 92-235 bir radyoaktif çekirdektir. Nükleer enerji santrallerinde böyle bu kullanılır. Bu da diyor ki santraldeki dönüşüm ne olur? Şimdi elektrik ve manyetizma, bir kere uranyum parçalanması gerekiyor. Nükleer enerjiyle başlamanız lazım. O yüzden nükleer fizik olacak. Bu bir. Nükleer fizikten sonra parçalandı, enerji açığa çıktı. Bu enerjiyle su ısıtılır, buharlaştırılır. Buhar da pervaneyi çevirir. Yani termodinamik olacak. Pervane döner, mekanik olacak. Sonra da elektrik olacak. Doğru cevap Ceyhan'dır.
Atom, element ve bileşiklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bileşikler iki veya daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur ifadesi yanlıştır. Farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşur. Nötr Bir atomun elektron sayısı daima proton sayısına eşittir. Doğru. Elementler farklı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerdir denilmiş. Yanlış. Elementler aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerdir. Cevap B olur. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisinin adı karşısında yanlış verilmiştir? Demir burada arkadaşlar sülfat kökü -2 yüklü olduğundan dolayı demir artı 2 yüklüdür. Dolayısıyla adlandırılırken demir 2 sülfat şeklinde adlandırılmalıydı. Fakat 1 denildiği için yanlıştır. Amonyum kökü ve klorür bir arada olduğu için amonyum klorür olarak adlandırılır. Sodyum metali sadece artı 1 yük aldığından dolayı adıyla beraber yükü belirtilmez ve yanındaki kökün adı da klorat olduğu için sodyum klorat diye adlandırılır ve sodyumun yanındaki kökümüz nitrat olduğu için sodyum nitrat ve bakır buradaki klor eksi bir yük olduğundan, yüklü olduğundan bakırın artı bir yüklü olmasından dolayı ve bakır değişken değerlikli bir metal olduğundan adının yanına yükünün belirtilerek adlandırılması gerekir. Yani bakır 1 klorür adlandırması doğrudur. Cevap A olur. Aşağıda bazı element atomları ve bu atomlara ait elektronların bulunduğu katmanlar ve bu katmanlardaki elektron sayıları verilmiştir. Bu elementlerden oluşan aşağıdaki molekül ve bileşiklerden hangisinin bağ sayısı ve ortaklanmamış toplam elektron sayısı karşısında doğru verilmiştir? Oksijen molekülünde arkadaşlar baktığımızda oksijen son katmanında 6 elektronu olan bir elementse o zaman Lewis nokta yapısını gösterdiğimizde 6 tane elektronu noktalar şeklinde yerleştirdiğimizde oksijenin 2 bağ yapabilme kapasitesi vardır. O zaman bir oksijen diğer oksijenle 2 bağ yaparken bağ yapımına katılmayan her birinin 4 elektronu olduğundan dolayı ortaklanmamış elektronlar diyoruz biz bunlara ve toplamda 8 ortaklanmamış elektronu vardır. Bağ sayısı 2'dir doğru, fakat ortaklanmamış elektron sayısı 8'dir diye ifade ettik. H2O bileşiği için arkadaşlar baktığımızda oksijenin bağ yapımına katılan elektronları hidrojenlerle bağ yaparken bağ yapımına katılmayan 4 elektronu ise ortaklanmamış elektron sayısı olarak ifade edileceğinden o zaman bağ sayısı 2, ortaklanmamış elektron sayımız ise 4 olduğundan dolayı doğrudur. Karbondioksite ise bakarsak karbonun son katmanda 4 elektronu var. 4 elektronu yerleştirdik 1, 2, 3, 4 diye. Karbonun 4 bağ yapabilme kapasitesi var ve oksijenin de 2 bağ yapabilme kapasitesi varken bir araya getirdiğimizde her bir arkadaşlar oksijeni karbona 2 bağla bağladığımızda burada oksijenlerin bağ yapımına katılmayan yine 4 elektronu var. Dolayısıyla bağ sayımız 4 doğru, fakat ortaklanmamış elektron sayımız ise 8 olmalıydı. 4 denildiği için yanlıştır. C2H4 molekülünde ise arkadaşlar 2 karbonumuz ve her bir karbonun 2 hidrojenle bağının olduğunu bu şekilde düşünürsek bu durumda karbonlar arasında 4 bağın olabilmesi için 2 bağın olması gerekir. Ve buradaki toplam bağ sayımız gördüğünüz gibi 2, 4 ve 6'dır. Dolayısıyla bağ sayısı yanlış verilmiştir. Karbonun ve hidrojenin ortaklanmamış elektron çifti olmadığından dolayı ortaklanmamış elektron sayısı burada belirtilmemiş, doğru. N2 molekülü için baktığımızda ise N'in son katmanında 5 elektronu varsa bu 5 elektronu 1, 2, 3, 4, 4'e kadar tek nokta, 4'ten sonra çift nokta olacak şekilde yerleştirirsek azotun 3 bağ yapabilme kapasitesi vardır. O zaman iki azot arasında üçlü bağ oluşurken her bir azotun bir de ortaklanmamış 2 elektronu vardır. Dolayısıyla bağ sayısı 3'tür, doğru, fakat ortaklanmamış toplam elektron sayısı 2, 2 daha 4 olması gerekirdi. 2 denildiği için yanlıştır. Bu durumda cevap B olur. H2O molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Oksijenin 8 protonu ve elektronu olduğundan elektron katman dağılımını yaptığımızda 2, 6 şeklinde son katmanda 6 elektronu bulunur. Ve bu 6 elektronu arkadaşlar Lewis nokta yapısını gösterirsek 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde oksijenin 2 bağ yaptığını, hidrojenin ise sadece bir elektronu olduğundan dolayı bir bağ yaptığını görürüz. Bu durumda bir araya getirdiğimizde oksijenlerin bağ yapımına katılmayan iki elektron çifti var. Hidrojenleri bağladığımızda Lewis nokta yapımız bu şekilde olur. Doğru. Molekül içi bağlar polar kovalenttir. Molekülün içindeki bağlarımız hidrojenle oksijen arasındaki bağlarımız farklı ametal atomları arasında olduğundan dolayı ne olur? Bağda kutuplaşma olacağından bu bağı biz polar kovalent bağ deriz. Doğru. Oksijen ve hidrojen atomları oktete ulaşmıştır. Hidrojen bir elektronu ortak kullanarak helyuma benzemiş ve dolayısıyla dublete arkadaşlar ulaşmıştır deriz. Fakat oksijen ise iki elektronunu hidrojenlerin her birinden bir elektronla iki elektronu ortak kullandığından dolayı ne olacaktır arkadaşlar? 8'e tamamlamış olacaktır. Dolayısıyla o oktete ulaşır. Oksijen oktete ulaşmış fakat hidrojen ise dublete ulaşmış olduğundan dolayı bu ifade yanlış olur. Cevap C'dir. Sıvı halde bulunan aşağıdaki maddelerden 3 ayrı kapta 100'er mililitre yer almaktadır. Daha sonra her bir kaba aynı koşullarda 100'er mililitre saf su ilave edilmiştir. Buna göre kaplardan hangilerinde homojen bir karışım oluşur? Su, etil alkol ve amonyak polar, karbon tetraklorür apolar moleküllerdir. Karıştırdığımız maddelerin homojen bir karışım oluşturabilmesi için birbiri içerisinde çözülmesi gerekir ve çözülmenin olabilmesi için maddelerin birbiriyle polar ve apolarlık açısından benzer olması gerekir. Bu durumda her birine Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayrı ayrı 100'er mililitre saf su ilave ediyorsak birinci kapta etil alkol var ve etil alkol arkadaşlar polar olduğu için su da polar olduğundan dolayı birbiri içerisinde çözünür ve homojen karışım oluştururlar. İkinci kaptaki amonyak da yine polar olduğundan dolayı su da polar olduğundan yine çözünme olur ve homojen karışım elde edilir. Fakat üçüncü kaptaki karbon tetraklorür maddemiz apolar olduğundan dolayı su da polar olduğundan çözünmezler. Çözülmedikleri için homojen değil heterojen bir karışım oluştururlar. Bu durumda cevap D olur. XY2 bileşiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre X elementinin atom kütlesi kaç AKB'dir diye sorulmuş. XY2 bileşiğimiz kütlece %20 oranında X elementi içeriyormuş ve bu durumda %80'lik kısmı kim olur? Y elementi olmuş olur. Ve Y elementinin atom kütlesi 80 olarak verilmiş. Y'nin atom kütlesi 80 olursa arkadaşlar bu durumda burada 2Y olduğuna göre toplam atom kütlesi ne olması gerekirdi burada? Toplam kütle Y için 160 olması gerekirdi. Fakat burada kütlece %80 denildiği için o zaman bu durumda %80'lik kısmıyla toplam 2Y'nin atom kütlesi 160 olduğuna göre o zaman %20'lik kısma karşılık gelen atom kütlesi miktarı ne kadar olacaktır? 40 olacaktır. Fakat burada gördüğünüz gibi bir tane X atomu kullanılmış olduğundan dolayı bir X elementinin atom kütlesine buradan 40 AKB'dir deriz. Cevap D olur. Bu tepkimelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Beşinci tepkime çözünme çökelme tepkimesidir. Beşinci tepkimede girenlerdeki maddeler suda çözünmüş, ürünlerde ise katı madde oluşmuş olduğundan dolayı bir çözünme çökelme tepkimesidir deriz. Doğru. İkinci analiz tepkimesidir. İkinci tepkimemizde gördüğünüz gibi girenlerde birden fazla madde bir araya gelmiş, ürünlerde tek bir maddeyi oluşturmuş. Biz buna analiz değil sentez tepkimesi deriz. Yanlış. Birinci tepkime bir nötralleşme tepkimesidir denilmiş. Bakalım. Birinci tepkimede HCl bir asit, NaOH da bir baz olup asitle bazın tepkimesinden tuz ve su oluşmuş olduğundan dolayı bir nötralleşme tepkimesidir deriz. Üçüncü tepkimede molekül sayısı korunmuştur. Üçüncü tepkimede girenlerde iki kat sayısıyla molekül varken ürünlerde 1 artı 1'den yine toplamda 2 kat sayısıyla molekül olduğundan dolayı üçüncü tepkimede molekül sayısı korunmuştur deriz. Dördüncü tepkime ısı alarak gerçekleşir denilmiş. Dördüncü tepkimede azot gazının oksijenle tepkimesi gerçekleşmiş. Yani azot gazının yanması olayı gerçekleşmiş ve bütün maddelerin arkadaşlar yanması egzotermik yani ısı açığa çıkarırken azot gazının yanması endotermik yani ısı alarak gerçekleşir. Doğru. Cevap B olur.
10. denemenin biyoloji 15. sorusu. Bir biyoloji öğretmeni hücre zarında gerçekleşen madde geçişleriyle ilgili öğrencilerinden bir pano hazırlamalarını istemiş.
Ki yeni maarif müfredatına bol bol isteyeceğiz artık. Buna göre öğrencinin çiziminde hata yaptığı maddenin yerine hangisi yazılamaz? Önce hata yaptığını bulalım. Şimdi bakın D vitamini yağda çözünüyor. Basit difüzyonla gayet fosfolipid tabakadan ne yapabilir? Çoktan aza doğru bak, çoktan aza doğru geçebilir. Orası doğru. Sodyum, magnezyum, potasyum, kalsiyum mineraller suda çözünür. Kanal proteinlerinde çoktan aza doğru kolaylaştırılmış difüzyonla gayet geçebilir. Kolaylaştırılmış difüzyon. Gördünüz mü? Orası da doğru. Ama maltoz büyük bir moleküldür. Dolayısıyla hücre zarından ne yapamaz? Böyle taşıyıcı protein, kanal proteini ne yapamaz? Geçemez. Değil mi? O zaman burada yanlış yaptığı nedir? Maltozdur. Bir de burada aktif taşıma yapmış. Nereden anladınız hocam? Çünkü bakın azdan çoğa doğru taşımış. Bak burada az, burada çok. Şimdi o zaman ben arayacağım. Oraya gelemeyeceği bulacağım. Potasyum aktif taşımayla alınabilir mi? Evet. Küçük alınabilir. Amino asit alınabilir. Glikoz alınabilir. Sodyum alınabilir. Küçükler aktif taşımayla alınabiliyor. Burada dikkatini çekmek istediğim şu. Oksijen, karbondioksit yalnızca difüzyon ile alınır. Bunu unutmuyorsun. Orada aktif taşıma yok. Glikojen yazmışım. Glikojen büyük değil mi? O zaman aktif taşımayla alınabilir mi? Hayır. Ancak onu amip falan gibi canlılar fagositozla ne yapabilir? Alabilir. Ama taşıyıcı proteinle, kanal proteinle ne yapılamaz? Alınamaz. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. 16. sorumuzda canlılarda gerçekleşen bazı kimyasal tepkimeleri vermişim sana. Bu olayları gerçekleştirebilen canlı alemlerinin sayısına göre ne yapıyorum? Nasıl bir ilişki vardır onu soruyorum. Bir kere bizim bu canlı alemlerimiz kimler? Senin için hemen hatırlayalım. Bakteriler alemi, arkeler alemi, protista alemi, bitkiler alemi, mantarlar alemi ve hayvanlar alemi, değil mi? 6 tane alemimiz var. Hemen aldım. 2, 1 numaralı glikozdan ne yapıyor? Bakın glikozdan ne yapıyor? Nişasta yapıyor. Kim var burada? Bitkiler alemimiz var değil mi? Bitkiler alemi. Bakın gördünüz mü bitkiler alemi. Glikozdan selüloz yapılıyor. Al sana gene bitkiler alemi. Şimdi bazı öğrencilerim oradan diyecek ki hocam protista alemindeki bazı alglerde de görülmez mi? Görülse de protistayı ikisine de eklediğin zaman hiçbir sıkıntı almaz, çıkmaz, tamam mı? Çok kafanı yorma. Onlara çok girdiğin zaman TYT'de işin içinden çıkamazsın. Gerek yok. Yani yeter sana bitki. Glikozdan glikojen. Şimdi bakteride var. Arkede var. Mantarda var. Hayvanda var. Tam 4 alem, o zaman 3 bir kere hepsinden büyük olacak. Diyecektim. Şurada diyor ki glikozdan karbondioksit. Mesela oksijenli solunum olabilir. Etil alkol fermentasyonu olabilir. 6 alemin 6 tanesinde de oksijenli solunum ne yapar? Gözlenir. O zaman en büyük ne oluyor bakın? 4 oluyor. O zaman 4 büyüktür 3. 2 ile 1 birbirine eşittir diyeceğiz. 16. sorumuzun cevabı da Aydın olacak. 17. soru. Biraz bu sınıflandırma sorularını zorladım ama yani böyle hani beynini biraz çalıştır diye. Sınıflandırma temel basamaklarından bir kısmı belirli bir özelliğe göre sıralaması verilmiş. Takımı ortaya koymuşum. O zaman ne olabilir yani? İşte mesela tür, cins, Familya, familya, takım, sınıf, şube, alem. Bakın şurayı vermişim. Gördünüz mü? Ne tarafa doğru gittiğini bilmiyoruz ama. Yani burası K olursa burası L olur. İşte burası K olursa burası L olur. Değil mi? Ya böyle gitmişim ya böyle gitmişim. K sınıf ise L şube olamaz. K sınıf ise L şube olamıyor. Bakın gördünüz mü? O zaman bu doğru. Anladın değil mi nasıl çizdiğimi? Okey mi? Güzel. DNA nükleotit dizilim benzerliği çok olandan az olana doğru bir sıralama yapılmışsa o zaman üstteki yapılmış. Çünkü türden aleme doğru gidildikçe DNA nükleotit dizilim benzerliği ne olur? Azalır. O zaman K cins olur. L sınıf olabilir. Evet bakın olabilir. Gördünüz mü? K'daki canlı sayısının L'den çok olması. K'daki canlı sayısının L'den çok olması o zaman alttaki okumuz söz konusu olmuş. Sıralamanın alemden türe doğru yapıldığını gösterir. Bak alttaki alemden türe doğru. O zaman o da doğru. Homolog organ benzerliği. O da K'dan L'ye doğru. Bir dakika. Artışına göre diyor. Özür dilerim. Artış dediğine göre benzerlik artacak. K'dan yani alttaki sıralamaya göre olacak. Yapılmışsa K familya. Aa, K'da familya yok bakın. Homolog organ benzerliği artışına göre demişim. O zaman alemden nereye doğru geliyorum? Türe doğru geliyorum. Takımı ortaya aldığım zaman familya ilk başta K'da ne yapamaz? Olamaz. O zaman ne oldu? Yanlış dediği için cevabımız Denizli oldu. E'de K sınıflandırma biriminde bulunan iki canlı, K'da bulunan iki canlı ya da burada bulunan iki canlı türü kesinlikle L sınıflandırma biriminde bulunuyorsa, o zaman üsttekini almış. Çünkü bunun K'da burada iki canlı bulunuyorsa L'de bulunmaz. Değil mi? Üsttekini almış. Yani türden aleme doğru bulunuyorsa K familya L sınıf olabilir. Evet bak K familya L sınıf olabiliyor. Bu da doğru. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. 18. soru. Aşağıda bazı bölünme evreleri verilmiştir diyor. Vermişiz. Hangileri doğrudur diyor. KLM evreleri aynı canlıya ait olabilir demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşım. Şu M evresini görüyor musun? İçeride 6 kromozom var. O zaman bu M evresi bakın 2N eşit 6 ya da ne bileyim N eşit 6 mitoz metafaz olabilir. Değil mi? Ya da M ne olabilir? 2N eşit 12, değil mi? 2N eşit 12 mayoz metafaz 2 olabilir. Şimdi bunu unutma. Mitoz bölünmeyle mayozun ikinci evresi aynı. O zaman sen birini mitoza ya da mayoz 2'ye benzettiğin zaman hem mitoz olabilir hem mayoz 2 olabilir. Sadece ne farklıdır? Ana hücrenin kromozom sayısı. Bak burada 6 yazdık, burada 12 yazdık. L bu kesin 2N eşit 6'nın, bakın bu kesin 2N eşit 6'nın mayoz Metafaz 1 ya da işte anafaz 1 ayrılmaya başlamış gibi düşün. Anafaz 1 evresi olabilir. Bu kesin 2N eşit 6. K'ya geldim. Şimdi K'da yani birleştirdiğim zaman bunları 3 tane var. Hani 3 tane kromozomlu. O zaman bu K ya n eşittir 3'ün mitozu ya da 2n eşit 6'nın mayoz 2'si. Oldu mu? Şimdi diyorum mayoz 2, mayoz 2. Bu 6, bu 12. Olmadı. Şimdi 6 kromozomlu olacak benim hücrem. Şimdi mayoz 2, 6 kromozomlu böyle oldu. Değil mi? Mitozda da 6 kromozomlu böyle oldu. Bakın aynı hücre olabildi. Gördünüz mü? Burada mitozunu geçirsin. Burada mayozunu geçirsin. Gayet mantıklı. Birinci öncülümüz aynı canlıya ne yapabilir? Ait olabilir. İkinci öncülde 3 evrede de aynı sayıda kromozom var. Say içeride 6. Say içeride 6. Burada da say. Hani kardeş kromatitler ayrılınca her birine kromozom diyorduk ya. Al burada da sana ne oldu? 6 oldu. O zaman ne oldu bakın? Bu da doğru oldu. 3 evrede de aynı sayıda kromozom gözlenmektedir. K ve M evreleri, K ve M farklı hücrelerin mayoz bölünmelerine ait evreler olabilir. Şimdi şu olursa, bunun da mayozu bu olursa, evet farklı hücrelerin mayozları olabilir. Gördünüz mü? O zaman cevabımız ne oldu? Edirne oldu. 19. sorumuzda X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesinde, X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesinde çekinik alel, yani bir renk körlüğü, bir hemofiliden bahsediyor. Yani X'e bağlı kalıtımdan bahsediyor. Y'de olmayacak. Kalıttan bir özelliğin soy ağacı aşağıda verilmiştir. Bu özelliği gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. O zaman taralılar gösterecek, taralı olmayan gözlenmeyecek. O zaman taralılara şunu yazacaksın. Taralı olmayana da şu. Bilmiyorum, büyük R'de olabilir, küçük R'de olabilir. Erkek kesin bu. Hemen aldım. X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y. X küçük R, Y. 3'e geldim. Bakın 2'yi kesin buldum direkt. 3'e geldim. 3'te 2 tane X var. Biri kesin büyük R. Şimdi 2 tane küçük R varsa burada biri annesinden gelmek zorunda. O zaman üçüncüsü büyük R küçük R oldu. Hemen şuradan işaretledim. Şuradan işaretledim. İkinciyi de buldum. Küçük R'ye. Aslında sorum ne yapmış? Çıkmış. Ama birinciye bakıyorum. Birincinin çocuğu zaten X küçük R'ye. Bu anne hasta olmadığına göre kesin bir büyük R olacak. Erkeğe bu küçük R'yi anne verir. O zaman buradan ne oldu? Cevabımız Ceyhan oldu. 20. sorumuzda denizlerde gözlenen bir besin ağı vermişim. İşte fitoplanktonumuz üretici, onu zoo yemiş. Ondan sonra sardalya hem zooplankton hem fitoplankton yiyormuş. Hamsi de öyle. O zaman bunlar ne oldu? Omnivor oldu. Değil mi? Bak hamsi ne oldu? Omnivor oldu. Omnivor. Palamut karnivor, sadece sardalya hamsi yiyor. Orkinos da aynı, onu da yiyor. Bakalım besin ağında bir ototrof. Evet, bir ototrof fitoplankton. Bir herbivor. Bakın bu herbivor.
2 tane omnivor, sardalya ve hamsi. 2 tane karnivor. O zaman A şıkkımız ne oldu? Doğru oldu. Zehirli ayrıştırılamayan maddelerin birikimi en çok fitoplanktonda gözlenir diyor. Halbuki yukarıya doğru çıkıldıkça ne oluyordu arkadaşım? Zehirli madde miktarı artıyordu. O zaman en çok fitoplanktonda değil, en çok orkinos'ta gözlenir demesi gerekiyordu. O yüzden Bursa şıkkımız ne oldu? Yanlış oldu. Tamam mıdır? Geldim C'ye de hemen hızlıca bakalım. C'de palamut balığı besin piramitlerinde 3. veya 4. trofik düzeylerde ne yapabilir diyor? Yer alabilir diyor. Şimdi aldım palamut. Nerede palamut? Şurada. 1, 2, 3'te yer aldı bak. Ok izliyorsun. Tamam mı? 1, 2, 3. Bak 4'te de yer aldı. O zaman burada da doğru oldu. Palamut popülasyonuna aktarılan enerji miktarı sardalyaya aktarılandan azdır. Yukarıya doğru çıkıldıkça aktarılan enerji miktarı ne oluyordu? Azalıyordu. Palamut da sardalyanın üzerinde olduğu için bu da doğru. Orkinos bu besin ağındaki birey sayısı en az olandı. Yukarıya doğru çıktıkça birey sayısı ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman bu da doğru oldu. Cevabımız zaten yanlış soruyordu. Bursa'ydı. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.